Bu arabanın lastikleri daha iyi. Zaten. Ay maşallah. Bu araba çok kötü kürüyor. Çok güzel, çok güzel kurtuluyor. Dönüyor, dönüyor.
Kavga geçiyor ya. Mustafa abi. Mustafa abi. Kyron'a bak.
Aha.
Vallahi.
Yolunu buldu.
Yolunu buldu, aynen öyle. Geldi.
Tamam hop.
Dur, dur. Bildiğin sürüklüyor arabayı ya. Durma, durma, durma. Şu an geliyor.
Ya duman mı atıyor ya burada?
Abi motor mu yiyor bu araba? Bakayım bir. Abi çeksene mi? Şu havlu var ya, havluyu versene bana.
Havluyu versene.
Furkan.
Verse gelip
Furkan şu havluyu versene evden getirdiğimiz. Fitness havlusu.
gelmez. Sonra dönüyoruz mu gidiyoruz mu ya? Burada
Kardeşim artık kalmalara doyamıyor ama yapacak çaresi de yok.
1, 2, 3, 4.
Lastik kışlık. Zemin basat.
Yükseltme yok.
He?
İkinci el MT alınır.
Yükseltme yok.
Dubai yok.
<laughs> Bir de aynı şey yap. Bekle.
Bir dakika sen ne yapalım?
Yanımızda şöyle havlularımız var çamur olduğumuz için.
Yapamıyorum. Polyara soyuldu. Polyarayı götüreceğiz mecburen. Arabanın polyarası niyeyse attı.
Evet.
Çok ilginç.
Şöyle göstereyim. Bunlar şey oldu biraz. Arabaların hali, son hali bu. Bu yürüyor yine.
Arabayı bir şeye götürsek.
Bu hiç yürümüyor.
Arabanın içinde bir gaz kokusu var ya.
Gaz mı?
Tüplü mü abi?
Mazot mu kokuyor?
Bilmiyorum ki, baksana.
Dur bakayım.
Bildiğin LPG kokuyor.
LPG ne alaka ya? Bu araba dizel. Aha klima hortumu da patlamış olabilir. Ona bakarız ya, o kolay.
Evet, çamur offroad'ının zararları.
Buraya kadar geldik ya, bundan sonrası mesele değil bu araba.
Ellisin tekrar. Kötü ya iyiymiş ya.
Yok, ben artık hallettim ya. He?
Mazot kokuyor araba.
Mazot mu?
Çok mu kaçırıyor?
İçerisi bayağı koktu.
Çok artık ondan mı oldu acaba?
Kyron arıza yaptı birazcık. Acil duada da 17 anahtar varmış. 13 anahtar mı 17 mi?
17 o.
Bakayım.
Benim eski cepten de oldu. Güzel.
Al. Buyurun.
Baksana oradan bildiğin akıyor ya. Görüyor musun?
Abi sıkarken dikkat et de.
Aynen öyle.
Bakayım ya.
Şöyle iş görecek kadar sık da kırılır mırılır şimdi burada kalırız.
Kenardan atıyor. Sık abi. Yok kırılmaz.
O kırılmaz. O kırılacaksa zaten.
O kırılmaz. Onu düzgün sıkmamışlar.
Şimdi bunu ne tarafa sıkacağız? Şöyle
Tamam.
Sağa sıkarsın. Aynen öyle.
aşağı basacağız.
Oo.
<laughs>
Bunun gibi bir şey diyordum yani.
Artık bir anahtar yok.
O ne ya?
<laughs>
Abi bunun kırılmaması lazım normalde. Forged. Maşallah diyorum ya. Nasıl bir bilektir o.
Yok ya, ben o kadar da basmadım.
Arabanın kötü bir yerine düşmedi değil mi o parça?
Oo.
Yo düşmez.
Şeye falan gelir de.
Bir şey olmaz orada ya.
Trigger.
Hayır.
Trigger önde.
Geri gel burada.
Bilmiyorum bu arabanın sistemini de.
Zincirli bu arabanın trigeri.
Abi bence seni bir kurtarak.
Bir çalıştır istersen abi.
Gidiyoruz mu?
Bir an önce bu arabayı seni
Gidelim.
İptal mi?
çıkartalım. Ya bizlik sıkıntı yok. Arabayı orada bıraksam bir de mazot akıtırsa diye korkuyorum ben.
Durduğu yerde akmaz ki. Akar mı?
Çalışmak, pompalamayınca akmaz.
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 O zaman şöyle bir şey de yapabiliriz. İstiyorsan senin bu arabayı çevirelim. Burada bırakalım.
Ben de öyle dedim. Buraya çevirelim şuraya.
Çayımızı kahvemizi içelim.
Biz devam edelim.
Devam edelim biz. İlerideki mekanda oturalım.
Çeviriyoruz. Gidiyor ya maşallah. Dönüyor dönüyor.
Avcı geldi döndü.
Bir hamle yaptı durdu.
Gaz ver abi.
Gidiyor işte.
YDC 4V'de yanıyor, ondan vuruntu yapıyor şimdi.
2x2 alsan abi.
Alalım. Aldım.
Bir bas gaza. Çıktı mı?
Bu 4V'de çek ne olacak?
Dört çeker çalışmıyor demek ki buradaki. Bir arıza sil abi. Yarım kontaktayken sil ama. Bu araba niye duman atıyor?
Arıza verdi galiba. 4x4 çalışmıyor. Şimdi OBD ile onu silecek.
Mazot yok.
Gideceğiz inşallah. Bugünkü offroad güzel ya. Birazcık <laughs> kirli, pis bir offroad ama çamurun keyfi farklı her zamanki
Ya şuraya kanaldan çekersin yine sürükleye sürükleye götürür tekerlekler.
Çıkaramaz.
gibi. Kar temiz ama
Lazım bu araba.
Traktör çağır o zaman.
karda işte o kadar keyif vermiyor.
1, 2, 3, 4, 5 tane hata veriyor.
Ne vermiş?
Emisyon, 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 hepsi pump.
Devam. Halat mı koptu?
Yok, o uçtu, kaydırdı arabayı.
Vallahi.
Yalnız biz kendimiz sürebiliyoruz ya.
Arada gidiyoruz abi. İnşallah çamur olmaz.
Ben mi? <laughs> Kanala girmek.
Tutalım. Ama
Bayağı da uğraştık ama.
Allah Allah.
Bu biraz önce yanladığımız yer sanırım.
Aynen abi, burada bayağı eğlenmiştik. Çekti. Vallahi bir o çekiyor bir biz gidiyoruz ama Kyron yargı dağıtıyor ya.
Çok kritik yerlerde o çekiyor, gerisini de biz çekiyoruz.
Aynen aynen. Tamam. Çekti bizi.
Şuradan gideriz, girmeden geçeriz.
Hadi aha çekti. <laughs> Çekince çok güzel gidiyorsun.
Bayağı da gelmişiz ha.
Bayağı gittik ya.
İyi, arabayı da yıkamış olduk.
Biraz öyle olur abi.
<laughs>
Kendimizi ne yapacağız?
Çeşme vardı ya yol üstünde, orada bir yerde dururuz olmazsa.
Petrole çekeriz, botlara bir su tutarız bir de arabaya.
Aynen öyle.
Oldu mu? Yok başta.
Böyle açtı. Biraz şu taraftan gelelim. Bana lastik lazım ya.
Şu an isim yok desem. Geldik. Başarıyla tamamladık diye düşünüyoruz. Diğer araç bayağı sıkıntı yaşadı ama sonuç olarak hepimiz kurtulmuş durumdayız. Aracımız bayağı kirlendi. Biraz da kolyalarımız attı. Onu göstereceğiz. Biraz da diğer tarafa vurduk, çizildi. Şu an yıkıyoruz aracımızı. Sonlandırıyoruz offroad'ımızı.